Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ecmaîn. <coughs> Bugün de inşallah fıkıh dersimizde suların kısımlarını göreceğiz. Konumuz suların kısımları. E, sular e, şer'an iki kısma ayrılır. Birincisi mutlak sulardır. İkincisi mukayyet sulardır. Bunları anlatacağız inşallah. E, su denince zaten ilk önce bu mutlak sular akla gelir ki bu mutlak su demek <clears throat> Allahu Teala nasıl yaratmışsa o yaratılış şekli üzere kalmış, o suların vasıfları, özellikleri hiç değişmemiş olan sular. Yani içine bir başka bir madde karışarak o suyun vasfını, özelliğini değiştirmemişse o su mutlak sudur. Mutlak sular işte yağmur suyu, kar suyu, deniz suyu, kuyu suyu, göze, o pınar dediğimiz sular, bunlar mutlak sulardır. Bunların her birine mutlak su denir. <coughs> Diğer kısımlar da mukayyet sulardır. Yani e, birincisi bu mutlak dediğimiz o temiz suya yabancı bir maddenin karışmasıyla o mutlak su vasıflarından e, birini kaybederse o zaman bu su artık mutlak o, o, su olmaktan çıkar, mukayyet su olur. E, bu vasıfları nelerdir? Tadı, rengi veya kokusu. Herhangi bir dışarıdan bir madde karışır da bu üç vasıftan birini değiştirirse o su mutlak su olmaktan çıkar, mukayyet su olur. <coughs> Veyahut da bazı sular vardır ki mutlak su değildir. E, haddi zatında aslında zaten mukayyet sudur. Mesela meyve suları, gül suyu, çiçek suyu, üzüm suyu, elma suyu, işte şeftali suyu, bunlar zaten e, mukayyet sudur. <clears throat> Bir de e, suyun mukayyet olması için mutlak suya yabancı bir maddenin karışmasıyla o su mutlak su olmaktan çıkar, mukayyet su olur dedik. Şimdi mukayyet sularda e, iki kısma ayrılırlar. Yani mutlak olmayan mukayyet sular iki kısma ayrılırlar. Asli olan ve gayri asli olan sular olmak üzere iki kısma ayrılırlar. <coughs> Şimdi asli olanlar mesela kavun, karpuz, işte üzüm, gül suyu gibi bunlar nedir? Asli zaten bunlar mukayyet sudur. Yani önceden de normal su değildi. Zaten bunlar asıl olarak mukayyet sulardır. Bir de gayri asli olanlar vardır. Gayri asli olanlar işte bizim asıl demek istediğimiz bu. Aslında mutlak su olan, temiz, gerçek manada su olan fakat yabancı bir maddenin karışmasıyla asli özelliğini kaybeden sulardır. Mesela mutlak su dediğimiz o temiz su, yağmur, kar, deniz veya normal bizim kullandığımız suyu, çeşme suyu. Bu suyun içerisine bir yaprak düşse, Yaprak o suyun içerisinde uzun bir zaman kalsa, o suda inceliğini ve akıcılığını kaybetse veya kokusunu değiştirirse <clears throat> veya o mutlak su, temiz su içerisinde nohut, mercimek gibi bir yemek pişirilse, <coughs> çünkü nohut ve mercimek gibi yemek pişirildiği zaman o su artık e, özelliğini kaybeder, böyle kaygan, yani ince olmaz özelliğini kaybeder, kaygan olur. İşte bu şekilde de o su inceliğini ve akıcılığını kaybettiği için e, mutlak su olmaktan çıkar, mukayyet su olur. Şimdi mutlak sularla neler yapabiliriz? Mukayyet sularla neler yapabiliriz ve yapamayız? Bunları göreceğiz. <coughs> Veya mutlak suyun üç özelliğinden birini değiştiren bir şey mutlak suya karışırsa yine e, mukayyet su olur. Mesela <clears throat> sirke. Sirkenin nedir? E, tadı var, kokusu var. Dolayısıyla mutlak suya karışsa o su ne olur? Mutlak su olmaktan çıkar. Mukayyet su olur. <clears throat> Veya süt. Veya süt e, rengi var, e, tadı var. İki tane vasfı var. Bu e, suya karışsa ne olur? O su mutlak su olmaktan çıkar. Veya karpuz, sadece tadı var. Normal mutlak suya karışsa artık o ne olur? Mutlak su olmaktan çıkar. Mukayyet su olur. <clears throat> Veya mutlak su bekleyerek, şuna dikkat edelim. Mutlak su e, bazen vasfını değiştirse bile mukayyet su olmaktan çıkar. Mukayyet su olmaz. Mutlak olan temiz bir su bekleyerek renk ve kokusu değişirse yahut içine onu e, özelliğini değiştirmeyecek bir şey karışsa, mesela sabun, toprak, yaprak gibi <coughs> bir şey sadece içine karışsa ve herhangi özelliğini değiştirmese veya mutlak temiz suyla nohut, e, mısır gibi, mercimek gibi şeyler haşlansa, bak pişirilirse değiştirir, dikkat edin. Biraz önce anlattık. Bunlar pişirilirse o suda o suyun özelliğini değiştirir, mukayyet yapar. Ama mercimek, nohut gibi, fasulye gibi e, e, maddeler mutlak suda sadece içinde kalırsa, pişirilmezse bunlar o suyu mutlak su olmaktan çıkarmaz. Mutlak su yine mutlak su olarak kalır. <clears throat> Çünkü bu durumda su inceliğini ve akıcılığını kayış, değiştirmemiş oluyor. Ama <clears throat> inceliğini ve akıcılığını değiştirirse suyun içine katılan bir madde o suyun ince oluşunu değiştirip katı yaparsa ve kaygan hale getirirse o zaman o su mutlak su olmaktan çıkar. <clears throat> Şimdi Mutlak suların çeşitleri dedik ya, mutlak sular e, yağmur suyu, nehir suyu, kar suyu, deniz suyu, normal çeşmeden akan su. Bunlar mutlak sular. Şimdi bunların çeşitleri. <clears throat> Mutlak sular <coughs> hem temiz hem de temizleyici olmaları bakımından beş kısma ayrılır. Bir, temiz ve temizleyici olan ve mekruh olmayan sular. Bunları çok iyi anlamamız lazım. Yani üç vasfı da bozulmamış. Bir suyun tadı bozulmamış, rengi bozulmamış, kokusu bozulmamışsa ve kendisinde, yani bu suda mekruh olmayı gerektiren herhangi bir şey karışım olmamışsa bu su mutlak su hükmüne girer. <clears throat> Yani ne demektir mutlak su? Bu su hem içilir, hem yemeklerde kullanılır, hem de o suyla abdest ve gusül alınır. Manası bu. Çünkü üç özelliğinden değiştireceğin gibi bir şey olmamış. Ama bazı sular var ki temizdir, temizleyicidir. Fakat aynı zamanda da mekruhtur. Çünkü onda demek ki bir şey değişmiş ki mekruh olmuş. Birinci kısımdakiler mekruh olmayanlar. İkinci kısımda olanlar temiz ve temizleyici olmakla beraber mekruh olan sulardır. Mesela evde bir insan kedisi varsa, evcil bir kedi, o sudan içmişse veya evde tavşanı vardır, o sudan içmişse veya <clears throat> işte evlerinde eksik olmayan fare bir sudan içmişse o su artık ne olur? <clears throat> E, mekruh olmuş olur. Yani başka bir su varken, evde temiz bir su varken böyle bir suyu <clears throat> kullanmak, içmek için kullanmak veya yemekte kullanmak nedir? Ee, haram değil, tenzihen mekruhtur. Çünkü başka temiz su varken bunları kullanmak tenzihen mekruhtur. Tenzihen mekruh neydi? Helale yakın mekruh. İşte tahrimen mekruh, bunları anlatmıştık. Harama yakın olan mekruh. Dolayısıyla evde temiz su varken bu suları kullanmak tenzihen mekruh olmuş olur. <clears throat> Evet, diğer bir kısım temiz olduğu halde temizleyici olmayan sular. Su temiz ama ona temizlik yapamazsın. Bunlar da bir hadesi, yani abdestsizliği gidermek için insan bedeninden ibadet maksadıyla kullanılıp ayrılan sular. Yani bir insan düşünün, abdest almış. Abdesti böyle akar bir yerde almamış da bir leğenin, teşnin içinde almış. Abdest almış veya gusül almış. O su orada birikmiş. Akıp gitmemiş yani. Buna ne denir? Mai müsteamel denir. Yani kullanılmış su. Çünkü bir defa kullanılmış. Abdest nedir? İbadettir. İbadet niyetiyle kişi ne yapmış? Abdest almak için o suyu kullanmış. Veya gusletmesi gerekiyormuş. O suyla e, gusletmiş. <clears throat> Dolayısıyla e, veyahut da mesela sünnete uymak için e, çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi ve tavsiyesi var. Yemeklerden önce ve sonra ellerinizi yıkayın diye hadisi var. Yemeklerden önce ve yemeklerden sonra ellerini yıkamış, o su orada birikmiş.
Şimdi bu suyla ne yapılabilir, ne yapılmayabilir? <clears throat> Bu su e, temizdir. Fakat e, bu suyla hani temiz, e, maddi e, pislikler <coughs> giderilmek caiz olsa da <clears throat> insan içi tabiat bunu kaldırmadığı için e, dolayısıyla bunlarla pislik yani necaset gidermek uygun değildir. Bu sularla abdest almak, gusl, gusletmek uygun değildir, caiz değildir. Çünkü e, su kullanılmış, insan vücudunda bir defa kullanılmış. İnsan zaten e, düşünün bir insan bir suyla abdest almış veya gusletmiş. O suyu tekrar bir de abdest almak, tekrar bir gusletmek zaten insan canı istemez. İnsan tiksinir. Dolayısıyla uygun değildir. <clears throat> Kullanılmış böyle suların temiz olup ol, temizleyici olmamaları <clears throat> İmam-ı Azam'ın rahmetullahi aleyh talebelerinden İmam Muhammed'e göredir. Bu onun görüşüdür ve fetva da bunun üzerinedir. Yani İmam Muhammed'in fetvası kabul edilmiştir. <clears throat> Yani onun fetvasına göre bu sular temizdir ama temizleyici değildir. Bu sularla temizlik yapamayız. Bu İmam Muhammed'in görüşüdür ve fetva da buna göredir. Yani bu Hanefi mezhebinde İmam Muhammed'in bu görüşü kabul edilmiştir. İmam-ı Azam ve İmam-ı Azam'ın talebelerinden İmam Ebu Yusuf'a göre bu sular temiz değildir, pis sayılırlar. Yani temiz de değildir, temizleyici de değildir. Aradaki farkı dikkat edin. İmam Muhammed ne diyor? Temizdir ama temizleyici değildir. İmam-ı Azam ve öğrencisi İmam Ebu Yusuf ne diyor? Temiz de değildir, temizleyici de değildir. Pistirler. <clears throat> Ha, İmam Malik ve İmam Şafii ise rahmetullahi aleyhime <clears throat> kullanılmış olan bu su hem temizdir hem de temizleyicidir. Yani onunla tekrar bir de abdest alınabilir, gusül edilebilir. Fakat yani ikinci bir defa kullanılmaları mekruhtur demişler. Dolayısıyla başka su varsa bunlar zaten kullanılmaz. <coughs> Temiz olmayan sular. Bir suyun içine pislik düşmüşse o su nedir? Yani necaset düşmüş, karışmışsa o su artık pis hükmündedir. <clears throat> Ancak e, büyük su hükmünde olan mesela bir kuyu, bir havuz düşünün. İçerisine pislik düşünce, yani büyük bir kuyu düşünün veya büyük bir havuzu düşünün. İçerisine pislik düştü. Düşen o pislik, o suyun <clears throat> vasfından, vasıflarından ki üç tane vasıf var unutmayın. Rengi, kokusu, tadı. Bu üç, üç vasfından birini değiştirirse o zaman o su pis olur. Ama e, bu vasıflardan bir tanesi değişmezse o su artık pis olmaz. <clears throat> Demek ki büyük sulara necaset düşmekle vasıflarından birini kaybetmedikçe o su pis sayılmıyor. Akarsu da böyledir. Düşün bir su devamlı akıyor.
İçine necaset düştü. Eğer bu üç vasıftan birini değiştirmemişse o su pis değildir. <coughs> Ama e, akarsuyun veya kuyunun vasıflarından birini değiştirecek kadar çok bir necaset içine düşerse artık o pis olur. Mesela bir, büyük bir kan kütlesi düşünün. Kuyuya düştü. Ve kuyunun rengini bile değiştir bakıyorsun. Yani su artık kırmızı hale dönüşmüş, değişmiş. Dolayısıyla o artık ne olur? O su pis sayılır. <clears throat> Akarsuları, e, akan suların hükmü de böyledir. Yani az olsun çok olsun e, vasfını değiştirecek bir şey düşmemişse o su temiz sayılır. Aktığı için, su devamlı aktığı için üç vasfından birini değiştirecek bir necaset yoksa, düşse bile o necaset, o su temizdir. <clears throat> Temizdir ve temizleyicidir. Bir suyun e, akıcı olduğunun ölçüsü nedir? Diyor ki alimler en azından bir saman çöpünü bile hareket ettirecek kadar akması lazım. O zaman bu su akarsu hükmündedir. <clears throat> Bir de şüpheli sular, meşkuk diyoruz buna. Şüpheli sular var. Bunlar e, işte merkeplerin, yani e, katırların, e, eşek, eşek dediğimiz merkeplerin ve katırların artığı olan sulardır. Böyle bir su e, temiz ise de, bunlar temiz dense de abdestsizliği <clears throat> e, gidermeye yeterli olmadı, olup olmadığı şüphelidir. Onun için kaçınmak lazım. <clears throat> Bir insan demek ki e, abdesti varken abdest alsa, serinlemek için abdest alsa veya birine abdest almayı öğretmek için abdest alsa, aldığı bu su hem temizdir hem de temizleyicidir. <clears throat> Yani bir kimse bir yer abdesti bozulmadan bir meclise ne yapıyor? Tekrar bir daha abdest alıyor. Bu suya hem temiz hem de temizleyici demiştir alimlerimiz. <clears throat> Bir suyun içinde e, temiz bir kap yıkansa veya temiz bir çamaşır. Çamaşır zaten temiz, kap zaten temiz ama yine de ne yapılıyor? Yıkanıyor. <clears throat> Bu sularda e, herhangi bir maddi pislik olmadığı için böyle e, sular temizdir ama e, insan dediğimiz gibi insan e, böyle kullanılmış sulardan midesi tiksinebilir. E, sağlık bakımından da zararlı olmaları olma ihtimali olacağı için zaruret olmadıkça bu tür sulardan içilmez, yemeklerde kullanılmaz ve bunlar abdest ve gusül alınmaz. Zaruret olmadıkça. Ama yanında başka bir temiz su yoksa o zaman durum değişir. <clears throat> Şimdi mutlak temiz bir suya müstamel bir su karışsa, müstamel kullanılmış su. Yani bir tarafta temiz su var, mutlak su. Bir tarafta da işte kullanılmış, mesela abdestte kullanılmış, gusülde kullanılmış <clears throat> bir su karışsa bakılır. Eğer karışan su, müstamel dediğimiz o kullanılmış su e, mutlak sudan, temiz sudan iki kat fazlaysa o zaman o su pis sayılır. Veya e, tam tersi mutlak su karışan sudan iki kat fazlaysa temiz sayılır. Ve ikisi aynı orandaysa o zaman e, pis sayılır denmiştir. <clears throat> Yani o, o suyla o zaman müstamel su temiz suya karıştı ya. Dolayısıyla o, o, o suyun hükmü nedir? Onunla abdest alınmaz, gusül yapılmaz. <clears throat> Mukayyet suların hükümleri. Şimdi biz mutlak suları anlattık. Dedi ki bir de mukayyet sular var. Biraz anlatmıştık. Şimdi biraz daha değinelim konuya. <clears throat> Yukarıda dediğimiz gibi mutlak sulara düşen bir necaset, bir pislik, o, <clears throat> o suyun e, herhangi bir şey vasfını, özelliğini değiştirmezse, <clears throat> yani onda bir necaset bulunmazsa o zaman bunlar içilir, bunlarla yemek yenir ve temizlik yapılır demiştik. Abdest ve gusülde kullanılır. E, e, ve dolayısıyla kirler de e, vücutta ve elbisede olan kirler bu sularla giderilir. Mukayyet sular da böyledir. Yani bunlarla e, mukayyet sularla içinde e, necaset olmasa bile abdest ve boy abdest alınmaz. Mesela bir portakal suyu, bir elma suyu, bir e, karpuz suyu düşünün, yani şeftali suyu, ondan e, abdest, boy abdest alınır mı? Alınmaz. Dolayısıyla mukayyet sularla abdest ve boy abdesti alınmaz. Yani hades dediğimiz bu nece, e, abdestsizlik hali giderilmez. <clears throat> Çünkü dinimiz bu konuda abdest almak için, gusül abdest almak için e, mutlak tabii normal suları kullanmayı emretmiştir. <clears throat> Ama e, bununla beraber mukayyet suların bazıları içilebilir, bazıları yemekte kullanılabilir. Mukayyet sularından yağlı olanlar veya e, kaygan olanlar, olanlar e, dikkat edin kullanılmaz. Ama yağlı değilse, kaygan değilse sıktığın zaman da <clears throat> e, su akıyor, gideriliyor e, varsa, suyu varsa o zaman onunla pislikler giderilir denmiştir. <clears throat> E, mutlak sular içlerine düşen bazı pisliklerden, necasetlerden dolayı özelliklerini kaybedeceği gibi mukayyet sular da aynen öyledir. İçerisine pislik düşerse onlar da temiz olma özelliğini kaybederler. <clears throat> Dolayısıyla bu her e, bu halde her iki suda ne hakiki ne de hükmü olan pislikleri gidermekte kullanılma, kullanılmaları e, uygun değildir. Artık olan sular hükmüne gelince <clears throat> az ve durgun olan <clears throat> su artıklarını bir takım kısımlara ayırmak gerekiyor. Hem temizleyici, temiz hem de temizleyici olan ve kerahet, yani mekruh olma özelliğini taşımayan artıklar. Kim mesela hangi artıklar temizdir? <clears throat> Bunlar ağzı temiz olan insanların içtikleri sular, sulardan kalan artık sulardır. Veya <clears throat> deve, sığır, koyun gibi eti yenen evcil hayvanların, atların, işte inek, ineklerin <clears throat> veya at, atların doğmuş katırların, eti yenen hayvanların, <clears throat> kuşların suları nedir? Artıkları bu hükümdedir. <clears throat> Bu cins hayvanların su artıkları, içtikler, içtikten sonra kalan su artık denir ve bu artıklarla temizlik yapılabilir.
<clears throat> Ama bir de bazı insanlar vardır ki mesela ağızları temiz değildir. Ne gibi mesela? Adam içki içti, ondan sonra su içti ve suyun bir kısmını bıraktı. Bu artık oldu. Dolayısıyla bu artık haramdır. Bu da artık kullan- kullanılmaz. Çünkü içki içtikten sonra bu su artık oldu. Veya bir insan ağız dolusu kustu, ondan sonra su içti ve artık bıraktı. Dolayısıyla bu artık da pistir. Kullanmak caiz değildir. Bir de kullanılmaları mekruh, mekruh olan artıklar vardır. <clears throat> Bunlar kedilerin, tavukların, atmaca, şahin, kartal, doğan gibi e, yırtıcı kuşların ve pislik yemekten çekinmeyen işte koyun, sığır, keçi gibi hayvanların artıklarıdır. Başka temiz su varken bunların içilmesi ve temizlikte kullanılması tenzihen mekruh denmiş. Yani helale yakın mekruh denmiştir. Fakat başka su bulunmayınca, temiz su, mutlak su yoksa o zaman bunlar içilebilir. Bunlarla da temizlik yapılabilir. Ha, bu gibi sular varken teyemmüm yapmak caiz değildir. Yani bu su pis, ben suyla abdest alacağım teyemmüm yapayım denmez. Bu sularla abdest alınabilir. <clears throat> Kullanılmaları şüpheli olan artıklar. Bunlar yabani olmayan merkeplerin, yani insanlar kendi evlerinde işte eşekleri varsa o eşekler veya bunlardan doğmuş olan katırların artıklarıdır. <coughs> Başka temiz su bulunmayınca hem abdest alınır, bakın hem abdest alınır hem de ihtiyatan e, teyemmüm yapılır namaz kılmak için. <clears throat> Şüpheli, meşkuk dediğimiz şüpheli bir su ile şüpheli olmayan bir su birbirine karışacak olsa, bakılır hangisi daha ağırsa ona göre hüküm verilir. Eşit olunca ihtiyatan o zaman hem o suyla abdest alınır hem de teyemmüm yapılır. <clears throat> e, necis, pis sayılan artıklar. Bunlar e, köpek, kurt, aslan, kaplan, domuz gibi ve benzeri hayvanların, yani vahşi hayvanların artıklarıdır. Bunlar temizlikte kullanılmaz ve zarur olmadıkça bunlar içilmez. <coughs> Bir de terler ve salyalar var. İnsan terliyor. Ağzından bazen salya çıkabiliyor. Bunlar hükmü nedir? Ağızdan akan e, bu salyalar hüküm bakımından artıklar gibidir. E, bu bakımdan artığı temiz olanın, biraz yukarıda anlatmıştık. Kimin artığı temizdir? Artığı temiz olanın salyası da teri de temizdir. <clears throat> Artığı pis olanın salyası da teri de nedir? Temiz değildir. Yani pistir. <clears throat> Ve dolayısıyla ter ve salyası mekruh, mekruh veya şüpheli olmuş olur. Artıkları temiz olmayan hayvanların terleri ve salyaları da temiz değildir. <coughs> Evet.
Herhalde mukayyet sularla e, mutlak sular anlaşılmıştır. Demek ki sular iki kısma ayırıyoruz özet olarak. Mukayyet sular içine herhangi bir madde karışmamış ve su olma özelliğini kaybetmemiş. Bu sularla rahatlıkla e, temizlik yapabiliriz, içebiliriz, abdest ve gusülde kullanabiliriz. Ama içine üç vasfından birini değiştirecek bir necaset karışırsa o zaman bu su mutlak su olmaktan çıkar ve pis su hükmünde olabilir ki bunları da anlattık. İkinci kısımda mukayyet sular dedik. Bunlar da iki kısma ayrılır dedik. <clears throat> Asli olanlar işte elma, armut, şeftali, karpuz suyu gibi. Bir de gayri asli olanlar mutlak suya bir necaset karışmasıyla işte süt gibi, sirke gibi, karpuz gibi karışarak onun özelliğini e, kaybettirirse bu da e, gayri asli mukayyet sulardır. Bunun da hükümlerini anlatmış olduk. Gelecek dersimize görüşmek üzere inşallah.